İsim neydi senin?
Benim 2-3 tane isim var. Onu sen ne yapacaksın benim ismim şimdi?
Ben şimdi merak ettim de onun için sordum. Kötü bir niyetim yok.
Belli olmaz o.
Tamam. Peki sen Kandıralı mısın, İzmitli misin?
Onu doğum Kandıra, şimdi İzmitliyim ben. Bitti.
Neresinden?
Onu da boş ver sen.
Onu da boş ver. Peki yaş kaç?
8-2.
82. Hepsini.
Sen şimdi ne demek istediğini dayım, bırak onları.
Ben sade dedemle muhabbet etmek istiyorum. Kötü bir niyetim yok.
Ha, o başkadır.
Daha hiç unutamadığın bir hikayen var mı?
Olabilir dayı. Neyse. Teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederim.
Sade adını söyle.
Ha?
Soyadını söyleme.
Adam bulamazsın ki.
Bulamazsın ki. Adın bulamazsın ki.
Bulamazsın.
Bulamazsın.
İki tane isim var bende şimdi.
Birini söyle. Abdurrahman mı?
Hadi öyle kalsın. Sen dediğin gibi kalsın.
He, yenge adı ne abimin?
O da bilmez.
Demiyor mu size? İsmi gizli amcamızla küçük bir muhabbet ettik. İsmini vermek istemiyor. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Sen de sağ ol. Bak ne?
Bu erikleri ben satın alacağım şimdi. Söz verdim sana, tamam?
Peki.